Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda babam var.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün sizlerle babamla FNAF üç oynayacağız. Hatırladığınız kadarıyla üçüncü gecede kalmıştık, tıkanmıştık. Bir ben oynayacağım, bir babam oynayacak. O, o zaman ilk önce babam oynasın. Al bakalım. Şöyle basıp döndürüyorsun.
Tamam. Tamam, ben döndürürüm.
E, orada şu bak baba. Şöyle döndürünce şurada bak şuna bastığında panel var. Böyle kırmızı yananlara basıyorsun. Evet. Hı. Şöyle dönünce de şöyle dönünce de bak şöyle dönünce de şöyle bastığında kamera var. Şu en alta bastığında burada şey var. Burada Spring Tank görsen bunu iki, üç, dört, beş şöyle şöyle basman yeterli. O kendini kilitliyor. Bak kilitledi. Bak şurada da ses gönderebilirsin. Bak Vent terör verdi. Ne yapacaksın? E, Vent terör verdi. Git düzelt. Oradan düzeltmeyeceğim bak. Şuna basarak çıkacağım. Şöyle yapacağım. Şuna basacağım. Ha şuna basacağım. iki üç tane varsa şuna basacağım.
Anladım. Niye error veriyor?
Sence? Eğite bas da çık. Hı, çık.
Exit.
Heh.
Çıktık. Tamam.
Ha, kameraya bak. Nereden döneyim? Evet, nasıl bloklanıyor falan sen ben sana göstermeyeceğim.
Orada biri mi var ya?
Aha. Ya yan tarafına dön. Aa bak şurada, şurada birisi var. Bak şurada birisi var. Çocuk var herhalde. Ha düzelt. Aa yanlış düzelttik. Ona basacaktım. Bir dakika düzeltiliyor. Kesin bir şey çıkarsa korkma. Foxy o. Kesinlikle Foxy. Ha, Errol, Errol, Errol'a bas. Ha, ona bas. Ona değil, ha, ona bas. Aynen. Şimdi düzelmesini bekle. Hı. Saat bu, ha saat iki oldu. Evet, bir şey çıkarsa korkma. Tamam yana dön. Yana dön de kameraya bak. Aa, ona bakma. Şöyle çıkacak. Ha şimdi yana dön de.
Tamam, sen devam et.
Düzelt. Niye?
Ben korktum.
Ya ne, ne? Buna korkulacak ne var? Şöyle düzeltelim arkadaşlar. Tamam benim telefonuma bakıyor. Ne oldu? Kendi telefonundan memnun değil misin? Bana versene. Ben, aa Speed Tank gördüm. Ha, seninki otuz beş gigabayt, benimki kırk beş gigabayt. Ha, benimkini alman daha güzel olur bence. Şöyle düzeltelim. Aa yanlış düzelttim ya. Ama yalnız kamerası biraz kötü olabilir.
Ne yapıyorsun? Aa, çıkma. Ya ne bakıyorsun ya? Gördüm artık. Vay dönseydim. Allah Allah. Dönmeme de izin vermedi arkadaşlar. Allah Allah ya. Ben bu dördüncü güne geçeceğim ya. Ha, Spring Tank burada. <sighs> Neredesin? Şuradan sesleneceğim. Spring Tank şu şey Vent'te yakalamak istiyorum. Nerede ya? Saat daha on iki. Spring Tank. Şöyle. Hmm. Burada. Spring Tank. Burada error verdi. Düzeltelim şöyle. Ah. Ya git. Baloncu çocuk. Şu Freddy şuradan geçmesi lazım. Ha tamam. Bizi görmedik demek ki. Ben de verdiyse. Aa bu da bu da bu da. Kapat şunu. Hayır gitmesin. Hayır kapattım. Aa, geldi artık. Geldi geldi geldi. Geldi artık arkadaşlar. Bab. Ama geldi. Ben gördüm geldi. Şimdi çıkar. Arkadaşlar. Şimdi çıkıyor. Gördüm. Gördüm, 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 gördüm. Gördüm ya. Gördüm seni Spring Tank. Neredesin? Bakalım nerede? Ya ama bir git ya. Kokuşmuş kokus diyemiyorum. Kokuşmuş ağız. Ha dedim. Yapabilirim bunu. Hop.
Tamam. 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 Arkadaşlar videolar niye geç geliyorsunuz? Videolar niye geç geliyor derseniz babamın telefonunda çekiyorum. Babam da sabah akşam köpeklerin yanında video çektiği için babam gelince sadece telefonunu alabiliyorum. Ha niye FNAF üçü telefonundan çekmiyorsunuz derken, hayır para olayı değil. Zaten ben ilk önce telefonuma aldım FNAF üçü ya da FNAF ikiyi. İkisini aldım. Ondan sonra açılmadı. Bir de babamın telefonunu yükleyelim dedik. Açıldı. Ee, ilk başta yüklemiş, söylemiştim. Denedik falan, çok uğraştık, yaptık denemiş, demiştim. Abi gitti. E gitti. Ben de gitti. Aa, video verdi. Vent de ya. Vay, Vent'ten hepsine bakabilseydim. Şöyle düzeltelim. Hı, düzelttik. Ya. Burada Spring Tank. Hı. Spring Tank gözümüzden kaçmamız lazım. Şöyle gel. Geldi. Gelmedi. Burada da değil, Vent de geldi. Kesinlikle ben. Ventit, ventit, ventit. Ventit, ventit, ventit. Ventit, evet, ventit. Kesinlikle ventit. Hadi. Evet. Zaten gördüm. Düzeltelim. Hı, gördüm, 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 gördüm oradaydı. Birden çıkacak. Biliyorum. Çıkacak. Çıkmadı, iyi. Lütfen burada olmasın. Lütfen dördüncü videoya geçmek istiyorum. Evet. Şöyle. Olmadı. Neredesin Spring? Şöyle yanlış yapacağım. Ya. Ya Spring Tank ya. Hı. Birisi çıkacak. O belli. Ya git ya. Bak şöyle geçiyor. Hayır. Kamerayı açtım.
Ya. Ha, Freddy geçti, tamam, sıkıntı yok. Ya burada Spring Tank, tamam burada. Spring Tank kesin Vent'te. Böyle hızlıca bakalım. Şöyle gideceğim. Saat üç oldu. İyi iyi iyi, saat üç oldu. Şöyle. Be. Kesin çıktı. Yok, kesin çıktı. Bizim dördüncü gece <laughs> dördüncü geceye geçmemize imkan yok. Freddy geçiyor. Şu an Freddy geçsin. Ah. Oradan geçsin Freddy. Freddy'ye yakalanmak istemiyorum. İşte herhalde tamam, geçti geçti. Nihayet tamam geçti. Aa, saat dört oldu. Altıya yaklaşıyor.
Hello.
Ha, bu da bu da bu da bu da. Hadi hadi hadi. Hadi hızlı ol hadi. Kapattım. Hadi girmeye çalış bir daha. Allah Allah.
Hello.
Sen kimin ventine giriyorsun? Spring Tank. Burada mısın? Şöyle verdi, gördüm. Vent'te olan Vent'te yine. Ya kaç kere söyleyeceğim, Vent'te girme. Hadi verdi. Freddy geçiyor. Önden Freddy geçiyor. Freddy geç ya. Geç geç. Heh. Görmedi beni. Saat beş oldu. Saat beş oldu. altıya yaklaşıyor arkadaşlar. İyi. Hadi Spring Tank çıkma. Gözünü seveyim. Ya ben titlere bakacağım. Ben titlerden çıkabiliyorum. Ben ses göndereceğim. Tamam, biraz ses göndereyim. Dikkatli olmam lazım. Tam önümden geçiyor. Hadi ya. Yapabilirim. Aa, saat altı oldu. Sonunda. Dördüncü geceye geçtik. Sonunda. Yay. Şöyle. Galiba ha. Şurada yapalım.
Mor bir eleman var. Kesin Spring Tank'in içinde o mor eleman var. Zaten Freddy, Bonnie'yi burada öldürdü. Şuradaki o şeyle bir tane Freddy getiriyordu ya. Onun adı herhalde Bitches Freddy. Adı Bitches Freddy'ydi. Dördüncü gece mi? Asla asla asla. Asla. Neyse arkadaşlar, videodan bu kadar. Bay bay. Dördüncü gece yapmayacağım.